Herkese merhaba. Ben Gülpembe Yakın. Ee, geçen sene yirmi Şubat iki bin yirmi iki yılında evde temizlik yaparken e, altmış santimetre kadar yükseklikteki bir yerden çıkıp onun üzerine çıkıp üst dolaplardan bir şey alırken düştüm. Kalçam kırıldı. Kalça protezi ameliyatı oldum ve bir senelik süreçte neler yaşadım onları paylaşmak istiyorum sizinle. Ameliyat olduğum sıralarda çok videolara baktım. Doktorlar ne demiş, diğer e, bu ameliyatı yaşayanlar, kalça kırığı olanlar neler yaşamışlar. Çok aramıştım o sırada. Hastaların ağzından hastaların yaşadıklarını gösteren videolara denk gelemedim. Doktorların söyledikleri vardı ama bunun bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Diğer ameliyat olanlar veya olacak olanlar için. Ben altmış yaşındayım. Evvel iki sene önce de osteoporoz dolayısıyla spora başlamıştım, fitness'a. Kalçam kırıldığında da sekiz on ay kadardır spor yapmaktaydım. O sırada osteoporoz başlamışken spordan önce spor dolayısıyla bendeki osteoporoz da gerileme olmuş. Yani kemik oranlarım normale dönmüştü. DEXA ölçümleri yapıldığında bunu görüyorduk. O yükseklik altmış santimetre yükseklik, yükseklikteki bir yerden evde düşünce doğrulamadım. O sırada evde başkası da vardı. Telefona da ulaşamadım tabii ki. Evde yardım eden arkadaş gitti, telefonumu getirdi. Eşimi aradım o sırada. Beyim düştüm, bir şeyler oldu diye. O niye yüz on ikiyi aramıyorsun, yüz on ikiyi ara dedi. yüz on ikiyi aradım. Ambulans geldi. Hastaneye gittik. Ee, o sırada ölçümler yapıldı. Röntgene girdim. Filmler çekildi derken ben de kalça kemiğimin kırıldığı görüldü. Ondan önce de ben Ekopirin kullanıyordum, kan sulandırıcı. Bunu kullandığım için hemen ameliyat olamadı. Bir hafta kadar bekledik. Bir haftanın sonunda ben kalça protezi ameliyatı oldum. O süreçte kalçam kırık olduğu için sürekli yatakta yatıyorum. Bacağımı oynatamıyorum. Bir santim oynadığında kalçam acıyor. Ee, ufacık ufacık yanımda yardım edenler kalçamı oynatıyorlar ve sürekli yatıyorum. O sürekli yatmak dolayısıyla sırtım haşlandı neredeyse. Ee, sıcaktan, terden, e, kaş, deliler gibi kaşınmaya başladım.
Doğrulamadığım için sırtım kaşınamıyor. Kaşıyamıyoruz. Birisi zorakiden kaşıyabilirse sırtımı kaşıyor falan. Ameliyat olurken de e, lokal anestezi yapabiliyorlar. Pardon, lokal anestezi değil, genel anestezi de yapabiliyorlar. Spinal anestezi de yapabiliyorlar. E, doktor spinal anestezi ile yapılmasını uygun gördü. Ben de zaten ameliyat olurken tamamen uyumaktan korktuğum için e, bu benim için iyi bir şey diye düşündüm. Ameliyat sırasında belimden iğne yaptılar, yan yatırdılar ve bütün ameliyatı duyuyorum. Bir haftadır sürekli sırt üstü yatmaktan sırtım çok ağrıdığı için, haşlandığı için o yan yatıyor olmak o kadar iyi geldi ki bana ameliyat sırasında. Ameliyat sesini duymak, onların konuşmalarını duymak hiç de <laughs> kötü gelmedi. Hepsini duyabiliyor olmak benim açımdan çok daha iyiydi neredeyse. Ameliyat bittikten sonra da yatağa aldılar. Sonra ee, o gün müydü, ertesi günü müydü unuttum onu. E, fizyoterapist geldi, yataktan beni kaldırmak istiyor. Ve ilk yürüyüşümü yapacak. Yataktan doğruldum. O sırtımın e, şey ola, hmm, hava alıyor olması, o yatağın kenarına oturabiliyor olmak o kadar iyi geldi ki. Sonra yatağın kenarına oturttular beni ve ilk doğrulmamı yapacağım. Ölüm gibi o önüme Walker'ı getirdiler. Walker'a tutunarak kalkmam gerekiyor. Dünyanın en zor şeyi neredeyse. O güne kadar yaptığım birçok hareketten en zoru neredeyse oydu. İlk doğruluşu yaptık. Yavaş yavaş yürümeye başladım. Onlar e, fizyoterapist nasıl yürüneceğini gösteriyor zaten. Nasıl kalkması, kalkman gerektiğini, sonra da yürüdükten sonra nasıl yatağa oturman ve yatman gerektiğini söylüyor. Birkaç adım yaptıktan sonra geri gelip yattım tekrar. Sonra aynı gün içinde zaman zaman kalkıp kalkıp yürüdüm. Tabii yardım eden birisi olmadan yataktan doğrulup kalkmak çok zor bir şey. Yataktan kalkarken birisi yardım ediyor. Sonra yürüyorsunuz. Bir de o süreçte Bir hafta boyunca yattığım için idrar için sonda taktılar ama büyük tuvaletimi yapamıyorum. Kabızlık ilaçları veriyorlar. Bir hafta boyunca onu yapamadım. Ameliyattan sonra ancak yapabildim onu da. Sonra ertesi günü, ameliyatın ertesi günü eve çıktık. Yatağa yatarken ki, kalkarken ki hareketlerini fizyoterapist göstermişti zaten. Eve yatıyorum. Bir saat sonra falan sürekli yattığım için yine her yerim ağrıyor. Kalkıyorum. Ee, Walker'la evin içinde biraz yürüyorum. Sonra tekrar yatıyorum. Bir saat sonra yine her yerim ağrıyor. Kalkıyorum. Evin içinde biraz yürüyorum. Tekrar yatıyorum. Sürekli yatmak çok can sıkıcı bir şey. O sırada fizyoterapist yattığım yerden yapılması gereken hareketleri göstermişti. Yattığım yerden o hareketleri yapıyorum. Canım sıkıldıkça o hareketleri yapıyorum. O arada kalçam ağrıdığı için ameliyatın ağrısı var, ağrı kesiciler var. Bir arada uyuyorum. Uyandığım zaman yine ağrımış oluyor. Kalkıyorum, yürüyorum, e, yatıyorum, egzersiz yapıyorum. O arada nefes egzersizleri de yaptım. Oksijen almanın da faydası olduğunu okumuştum e, bir yerlerden. Hem nefes egzersizi yaptım, hem bedensel e, kalçam için yapılması gereken hareketleri yaptım. Bir ay kadar evdeydim böyle. E, tuvalete otururken de yükseltici e, aparatlar var tuvalet için. Yükseltici aparatı takıyorsunuz. Onunla tuvalete oturabiliyorsunuz. E, otururken de, normal evde otururken de normal yükseklikteki bir sandalye değil, daha yüksekteki bir sandalyeden sandalyeye oturmanız gerekiyor. Ee, sonra ne olabiliyor? Ee, uzun süreli oturduğunuzda yine kalçanız ağrıyor. Uzun süreli oturmamanız lazım. Gidip yatıyorsunuz. Bir ay kadar böyle evdeydim. Merdivenden bile inmedim. Bir ay sonra doktora kontrole gittiğimizde walker'la yürüyordum. Ee, Pamukkale Karahayıt'ta Nobel Tıp Merkezi var. Fizik tedaviyle ilgili özel bir hastane. Bir ayın sonunda doktora gidip geldikten sonra ona sordum. Böyle bir hastaneye gidebilir miyim diye. Doktorun onayını aldıktan sonra e, o hastaneye gitmeye başladım. O arada arada walker, arada e, koltuk değneği kullanıyordum.
Nobel Tıp Merkezi'ne gitmeye başladıktan sonra on gün kadar oraya gittik. Oradaki fizyoterapistler koltuk değneğinde kullanmamam gerektiğini, kalçamın kendi, kendi gücüyle hareket etmem gerektiğini söylediler. Mümkün olduğunca şeyi, koltuk değneğini kullanmadan yürümeye başladım ama yürüyemiyorsunuz yine de, uzun süreli yürüyemiyorsunuz. Kalçanız acıyor. Benim kalçam acıyordu. Sonra o süreç bittikten sonra Pamukkale Üniversitesi Spor Salonu'ndaki bir hocayla görüştüm. Daha önceden de tanıdığım bir hocaydı zaten. E, dört ay kadar ne yapıyor? otuz iki saat falan birebir kalça, bacak, bel hareketleri yaptık. Haftanın iki günü hocayla birebir çalıştım. Haftanın diğer iki günü de benim üst bedenim için program yazdı spor antrenörü. Onunla da, onu da kendi kendime yaptım. İlk baştan çok zor gelen hareketler zamanla daha kolay gelmeye başladı. Evde bir aylık süreye geçirdikten sonra doktora gittiğimizde, yine orada da ilk fizyoterapistle görüştüğümüzde sırt üstü yatıp bacağımı yerden kaldırmamı istiyor benim. O bacak asla ve asla yerden kalkmadı. Kalktı, kaldıramadım. Sonra fizyoterapistlerle yaptığım egzersizler, Pamukkale Üniversitesi'ndeki antrenörle yaptığım egzersizlerin sonunda şu an bir sürü hareketimi yapabiliyorum. Her şeyim normale döndü. Yalnız e, ayakkabımı bağlarken o kadar aşağıya eğildiğimde biraz zorlanıyorum şimdi. Bir de e, yokuş yukarı yollarda zorlanıyorum. Bir de çok yürüdüğüm zaman e, akşamları sancıyabiliyor. Diyelim bir saat kadar yürüdüm. Ondan sonra kalçam acıyabiliyor. Şeyden sonra bu bir buçuk, daha doğrusu üç ay sonra falan benim kalçamın acısı ameliyat olan yeri geçmemişti. O sırada e, profesör, doçent, kaç tane doktorla görüştüm. Bu benim o kadar egzersiz yapıyorum, e, kilo verdim, on kilo kadar da eskisine nazaran kilo vermiştim. Hem kilo verdim, hem egzersizimi yapıyorum, yediklerime dikkat ediyorum. Benim bu kalçamın acısı neden geçmiyor diye.
O sırada görüştüğüm bu kaç tane doktorla görüşüyorum ya. Bazısı, bir tanesi diyor ki sizin ameliyatınız, proteziniz parsiyel protez olmuş. Onun için acıyor. Eğer bu acımaya devam ederse bunu total proteze, yani bütün proteze çevirmek lazım. Parsiyel protez derken de kalça ekleminin olduğu yeri düşünün. Oynak bir yer var, bir de bunun yuvası var. Benim bu yuvası değişmedi. O kendiminki, ama o yuvarlak topuz gibi olan bölüm ve onun bacağa giren bölümü, o bölüm değişmiş oldu. Bu buraya sürtünürken bazı doktorun söylediğine göre yuvayı aşındırıyor, orada sürtünme yaratıp orada acıma yapıyormuş. O yüzden acıyormuş. Zamanla bu buraya sürtünmesi arttıkça e, orada aşınmayı artırıp ben zor yürüyebilir hale gelebilirmişim. Bazı doktor diyor ki bir tanesi hiç gerek yok. Bu böyle sürsün. Zaten ameliyat olacaksa da sizin bunun en az üç dört sene sonra olması gerekiyor. Bir tanesi diyor birkaç ayın içinde olmanız lazım. Bir tanesi diyor olsa bile üç dört sene içinde olmanız lazım. Doktorun bir tanesi diyor hiç spor yapmaman lazım. Bir tanesi diyor e, siz spor yapın. E, zaten aşınacaksa aşınacak o. Görürüz en azından aşınıp aşınmadığını. Benim düşünceme göre de eğer ben spor yapmazsam, e zaten osteoporoz başlamıştı daha önceden. Spor yapmazsam bu sefer belimdeki osteoporozun oranı artacak. Ben belimi dik tutamaz hale geleceğim. Kemiklerim zayıflayacak ve benim ileride ameliyat olmam bile zor olabilecek. Ben spor da yapabilirsin, hareket de yapabilirsin, normal yaşantını sürdürebilirsin diyen doktorların söylediğine inanarak şimdi haftada üç gün spora gidiyorum. Bunun iki günü fitness, bir günü yüzme olabiliyor. Bazen üç gün yine fitness yapıyorum. Başka ne söyleyebileceğim neler var bu arada? Aklıma gelenler bunlar şimdilik. Ha, o arada benim zaten belimde kemik, bir kemik erimesi ne? Ee, bel fıtığı vardı zaten önceden. Kanal daralması vardı ve menisküslerim vardı dizlerde. Boynumda da düzleşme vardı.
Bunlar şu anda ağrıma yapmıyor, ağrımıyor. Ee, sanırım sporun etkisi var. O yüzden benim hiç sporu bırakmadan buna devam etmem gerektiğini düşünüyorum. Bazı doktorlar da aynı şekilde söylüyorlar. Ee, ve şimdilik sporla, beslenmeme dikkat ederek, yaşantımı da daha düzenli bir şekilde yaşayarak, kendimi de çok yormadan hayatımı sürdürüyorum. Videonun sonuna e, şimdiki yürüyüşümü e, ve ilk yürümeye başladığım zamanki yürüyüşü ekleyeyim ya da başka bir video olarak eklerim. E, ona şimdilik karar vermedim. Hepinize geçmiş olsun diliyorum.